Merhaba arkadaşlar, EBOB EKOK problemleri videomuz ile devam ediyoruz. EBOB EKOK problemlerinde en çok yaşanan sıkıntılardan bir tanesi soruyu okuduktan sonra soru EBOB sorusu mu EKOK sorusu mu? Bunu bir türlü anlayamıyoruz. Bu nedenle önce soruyu okuduğumuzda kafamızda belirmesi lazım. EBOB'tan mı EKOK'tan mı çözeceğiz? Peki bunların farkını nasıl anlayacağız? Onun üzerine bakalım. Eğer size küçük parçalar verdiyse küçük parçaları birleştire birleştire büyük parçalar elde ediyorsam bu EKOK sorusudur arkadaşlar. Örneğin benim iki tane çubuğum olsun. Birinin uzunluğu dört santim, birinin uzunluğu üç santim olsun. Bunları üst üste koyayım kendi içinde. dört, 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 dört. Diğerini üç, üç, üç koyayım. Küçük parçaları düşün. En az kaç santimetre olduğunda yükseklikleri aynı hizaya gelirler. dört, dört, dört. üç parça koyarsam dört kere üçten on iki. üç, altı, dokuz, on iki. Demek ki bunlar kaçta birleşiyormuş? on ikide aynı hizaya geliyorlarmış. Yani küçük parçaları birleştire birleştire büyük bir parça elde ediyorum ben. on ikilik. Demek ki bu soru EKOK diyorum. Yani küçük parçalar katlana katlana büyüyorsa, katlana katlana gidiyorsa, ben küçükten büyüğe gidiyorsam ne elde etmiş oluyorum? EKOK elde etmiş oluyorum. Burada bizim kilit kelimemiz katlanması ve artmasıdır. Peki EBOB nasıl oluyor? EBOB da tam tersi, bana büyük bir parça veriyor. Mesela sınıfınızın tabanını düşünün. Sınıfın tabanını ben eşit kare parçalara bölüyorum. İçine kaç tane kare sığar? Veya bir fayansın alanı en fazla kaç olmalıdır gibi sorularda, yani büyük bir zemin var. O zemini ben küçük küçük fayanslara ayırıyorum. Kare fayanslara. Büyüğü ne yapıyorum? Parçalıyorum. Bölüyorum. Burada da kilit kelimemiz bölmek. Şuradan aklımızda kalabilir. EKOK'ta K harflerini kırmızıyla yazdım. EBOB'ta B harflerini kırmızıyla yazdım. Buradaki K katlanma anlamında olsun. Katlana katlana büyüyorsa, küçükleri birleştiriyorsam. Buradaki B'miz de büyüğü bölüyorsam, yani böyle böyle küçültüyorsam, küçük parçalara ayırıyorsam EBOB, büyük parçalara katlana katlana gidiyorsam EKOK diyebiliriz. Yani buradaki harflerden de yola çıkabilirsiniz. Katlanıyorsa EKOK kat, bölünüyorsa EBOB bölen olarak devam edebiliyoruz. Örnek sorularımızdan devam edelim. Bir kutudaki kalemler üçer üçer ve dörder dörder sayıldığında artmamaktadır. Buna göre kutudaki kalem sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar üç, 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 üç. Şöyle düşün. Üçer üçer saydığımı düşün. Kalemi alıyorum. üç tane koyuyorum. üç tane koyuyorum. üç tane koyuyorum. Kalem sayısı artıyor. Yani küçük parçalar ala ala büyük bir kalem deposu, kutudaki kalem oluşturuyorum. Aynı şekilde dört, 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 dört koyuyorum. Yine böyle küçük dörtlü parçaları birleştirip büyütüyorum. Yani katlaya katlaya büyütüyorum ben bunu. Kat olduğu için de bu bir EKOK sorusudur. Üçer ve dörder sayılıyorsa demek ki bu kalem kutudaki kalemlerin sayısı üçün ve dördün katıdır. üçün ve dördün katıysa da EKOK kullanıyorum.
üç ve dört aralarında asal olduğu için üç ve dördün ekoku nedir? Aralarında asal sayıların ekokları sayıların çarpımıdır. Ekok üç ile dört on ikiye eşittir. E peki biz hemen on ikiyi bulduk diye on iki işaretliyor muyuz? Hayır. Soru bize ne diyor? Olamaz diyor. on iki olabilir. E on ikinin katlarında da bunlar birleşecek. on iki, yirmi dört, otuz altı diye devam ediyor. yirmi dört de olabilir. yetmiş iki de on ikinin bir katıdır. yüz sekiz de on ikinin katıdır. Ama yüz yirmi sekiz on ikinin katı değildir. Veya bu soru basit bir soru olduğu için yüz yirmi sekizi üçe böl. Bölünüyor, bölünmüyor. dörde böl. İşte olmuyorsa, yani en az bir tanesine bölünmüyorsa cevap odur diyebilirsiniz. Bu sorularda şıklardan da gidebilirsiniz ama bu kadar basit olmayacak arkadaşlar. İkinci örneğimizdeyiz. Güneş oyuncaklarını beşerli ve altışarlı gruplara ayırırsa iki oyuncak artmaktadır. En az otuz altı tane oyuncu olmasını isteyen Güneş babasından kaç oyuncak daha istemelidir demiş. Şimdi arkadaşlar Güneş oyuncaklarını beş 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 sayıyor. Oyuncakları bir yerde olsun. Yine bir önceki soru gibi düşünün. beş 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 sayıyor. iki tane artıyor. altı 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 sayıyor. Yine iki tane artıyor. Eğer bu iki tane fazlalık oyuncağı ben camdan aşağıya attım. Öyle düşün. Eğer o iki fazlalık oyuncak olmasa Güneş'in oyuncak sayısı hem beşer hem de altışar olarak sayılabilecek. Demek ki oyuncak sayısı beşin ve altının katı. O iki tane oyuncağı görmezden geliyorum. E, beş ile altının ekokunu bulacağım yine. E, ardışık sayı beş, altı ardışık sayı olduğu için aralarında asal sayılardır. Aralarında asal sayıların da ekokları sayıların çarpımına eşittir. Ekok beş ile altı sayıların çarpımından otuz oluyor arkadaşlar. Şimdi iki tane fazlalık oyuncak vardı. O iki tane göz ardı ettiğim oyuncağı geri eklemem lazım. O iki oyuncağı geri eklersem otuz iki oluyor. Bak en az otuz altı tane oyuncağının olmasını istiyor. E babasından kaç tane oyuncak daha istemesi lazım? otuz altıdan otuz ikiyi çıkartırsam dört oyuncak daha istemesi gerekir. A, B, C pozitif tam sayılardır. A eşittir üç A artı iki, dört B artı iki, beş C artı ikiymiş. A sayısı üç basamaklı en büyük değeri ne olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bir önceki soru problem halinde verilmişti. Bu da aynı mantık aslında. Şimdi buradaki fazlalık ikileri görmesek A sayısı hem üçe hem dörde hem de beşe tam bölünüyor. üçün, dördün, beşin katı. E, o yüzden ekok kullanıyoruz. Ama fazlalık ikiler var burada. Bu sıkıntı. Bunu nasıl yok edeceğiz biz? Eşitliklerde her bir terime ne yapıyorsam diğerlerine de aynısını yapmam gerekiyor. Buradaki ikilerin hepsi aynı iki olduğu için yani biri iki, biri üç, biri dört değil. Hepsinden iki çıkartırım. A eksi iki. İşte buradaki ikiyi çıkardım. Buradaki ikiyi çıkardım. Buradaki ikiyi çıkardım. Demek ki bizim A eksi iki sayımız üçün, dördün ve beşin katıymış. Ekoklarına bakıyoruz. üç, dört, beşin ekoku altmıştır arkadaşlar.
Fakat buradaki altmış a eksi iki sayısını temsil ediyor. A'yı temsil etmiyor. Bunu unutmayalım. İlk başlangıçta ikiyi çıkarmıştık. üç basamaklı en büyük değeri kaçtır demiş. altmışı en büyük, bine en yakın olacak şekilde altmışın katlarından dokuz yüz altmış olarak yazabilirim. E, a eksi iki sayısı dokuz yüz altmışa eşitse eğer A sayımız buradan dokuz yüz altmış iki gelir. İsterseniz deneyin. üçe böldüğünüzde, dörde böldüğünüzde, beşe böldüğünüzde her seferinde iki artıyor. üç basamaklı bir doğal sayı üçe bölündüğünde bir kalıyor, beşe bölündüğünde üç kalıyor, sekize bölündüğünde altı kalıyor. Biraz önce her seferinde iki kalıyordu. Bakın bu sefer kalanlar birbirinden farklı. Bu sayının alabileceği en küçük iki değerin toplamı kaçtır demiş. Ben yine sayımıza A derim. üç ile bölündüğünde bir kalıyormuş. üç A artı bir kalanımız var. beş ile bölündüğünde A diyemem artık, buna B diyelim. beşe bölündüğünde üç kalıyor. sekize bölündüğünde de altı kalıyor. Şimdi ben buraya baktığım zaman kalanlar birbirinden farklı. Ben A'daki fazlalığı çıkartsam, yani hepsinden bir eksiltsem burası üç A olur. Burası beş B artı iki olur. sekiz C artı dört olur. Ama ben bunu istemiyorum. Burası üçün katı olacak. Burası beşin katı olacak. Burası sekizin katı olacak komple. Her zaman çıkarmak zorunda değiliz. Ekleme de yapabiliriz. O zaman ben her bir terime iki eklersem, her tarafı iki ekliyorum. Ne olur? A artı iki eşittir üç A artı üç, beş B artı beş, sekiz C artı sekiz olur. İstediğime ulaştım. Burası üçün katı, burası beşin katı, burası sekizin katı. Demek ki A artı iki sayısı üçün, beşin, sekizin katı olduğu için ekoklarını bulmam gerekiyor. üç, beş, sekizin ekokunu bulalım. Yine bu sayılar aralarında asal olduğu için hepsini çarpabilirim. Çarptığım zaman yüz yirmi oluyor. Bu sayının alabileceği en küçük iki değerin toplamı kaçtır demiş. A artı iki sayımız yüz yirmi olabilir. En küçük. Bir sonraki de yüz yirminin katı olan iki yüz kırk olabilir. Fakat bunlar A artı iki sayısıydı. O zaman en küçük A'mız yüz yirmiden ikiyi çıkartırsak yüz on sekiz, iki yüz kırktan ikiyi çıkartırsak iki yüz otuz sekiz. Bu iki değerin toplamını sormuş bize. İkisini topladığım zaman üç yüz elli altı yapıyor arkadaşlar. dört yüz yirmi, iki yüz, üç yüz yirmi litrelik zeytinyağı dolu fıçılar karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Fıçılar şişelere dolduruluyor. Büyüğü küçük küçük parçalara ayırıyorum. Yani bölüyorum. Büyüğü böle böle küçük parçalara ayırıyorum. O zaman ne kullanıyorum? EBOB kullanıyorum. Bölme olduğu için dört yüz yirmi, iki yüz ve üç yüz yirminin EBOB'unu bulmam lazım.
Ortak bölene baktığım için üçünü aynı anda ortak bölen varsa asaldan başlamak zorunda değilim E B O B'da. Kısa yol olsun bize. Hepsini aynı anda bölen ne var arkadaşlar? on var. Üçünü de ona bölersem kırk iki, yirmi, otuz iki olur. Daha sonra üçünü aynı anda bölen bir bakışta gördüğüm iki var. ikiye bölüyorum. yirmi bir, on ve on altı var. Daha sonra yirmi bir, on, on altı. Bunların ortak böleni yok. yirmi bir üçe ve yediye bölünür. Diğerleri üçe ve yediye bölünmediği için artık devam etmiyorum. on ile ikiyi çarptığım zaman yirmi. Bu E B O B'ları. Peki burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Şıklarda yirmiyi koysalar biz sazan gibi atlar mıyız, atlamaz mıyız? Çoğumuz sınav esnasındaki baskıdan, stresten dolayı E B O B'u buldum yirmi, o cevaplarda da var, çat yapıştırıyor geçiyor. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. dört yüz yirmi, iki yüz ve üç yüz yirmi litre birimleri neyse bulduğumuz E B O B veya EKOK'un da sonucunun birimi litredir. Yani bunun birimi yirmi litre. E, en az kaç şişe kullanılmalıdır diyor. yirmi litre tane şişe kullanılmalıdır. Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. E, hocam o zaman bu yirmi litre bize neyi veriyor? Kardeşim bir şişenin hacmini veriyor. Demek ki dört yüz yirmiyi yirmiye böldüğüm zaman kaç şişe elde ederim? yirmi bir tane şişe elde ederim. iki yüzü yirmiye böldüğüm zaman on tane şişe elde ederim. üç yüz yirmiyi yirmiye böldüğüm zaman on altı tane şişe elde ederim. Bu şişeleri topladığım zaman da toplamda yirmi, otuz, kırk yedi tane şişe lazımdır. Ali şekildeki demir çubukları eş uzunluklu parçalara ayırması için bir demirci ustasıyla anlaşıyor. Bak soruyu okudum anladım. E B O B sorusu bu. Nereden biliyorum? Büyük demir parçaları var. Küçük eş parçalara ayıracak. Yani büyüğü bölecek. Demek ki bu soru E B O B sorusu. A, B, C, D, E, F hepsinin ayrı uzunlukları var. Eş olacak. O zaman E B O B'unu alıyorum. yirmi dört, kırk iki, otuz altı. E B O B'larını bulalım. altıya bölüyorum. dört, yedi, altı. Başka ortak yok. Demek ki bu parçaların E B O B'ları altıymış. E B O B altı ama yine az önceki soruda söylediğim gibi E B O B eşittir altı. Peki bunun birimi nedir? Metredir arkadaşlar. altı metre. Şimdi birinci parçadan yirmi dördü altıya böldüğüm zaman dört parça elde edeceğim. kırk ikiyi altıya böldüğüm zaman yedi parça elde edeceğim. otuz altıyı altıya böldüğüm zaman altı parça elde edeceğim. Her kesim için beş T L ücret alacağına göre Ali'nin ödeyeceği para en az kaç liradır demiş. E dördü yediyi altıyı toplayıp beş ile çarpsam olur mu? Olmaz. Şimdi burada biraz daha realite lazım. Ben şöyle parmağımı bir çubuk gibi düşün. Ben bu çubuğu iki parçaya ayırmak için kaç kere kesiyorum?
bir. Ben bu çubuğu üç parçaya ayırmak için kaç kere kesiyorum? bir, iki. Yani kaç parça var? üç parça var. E kaça bölüyorum? bir, iki kez bölme işlemi yapıyorum. Mesela bunu dört parçaya ayırmak için bir, iki, üç kez. Yani parça sayısının bir eksiği kadar kesme işlemi yapıyorum. O zaman dört parça varsa üç kez kesilecek. Burada yedi parça varsa altı kez kesilecek. altı parça varsa beş kez kesiliyor. Toplamda dokuz, beş daha on dört kez kesim işlemi yapılacak. on dört ile de beşi çarparsam bir kesme işlemi beş lira olduğu için yetmiş T L tutar. Kenar uzunlukları yirmi sekiz metre otuz altı metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelere de birer tane gelecek şekilde eş aralıklarla ağaç dikilecektir. En az kaç ağaç gerekir? Hemen bahçemizi çizelim. Şöyle bir bahçemiz olsun. Uzun kenarımız otuz altı metre, kısa kenarımız yirmi sekiz metre. Ben ne yapıyorum? Eş aralıklara bölüyorum. Yani yine büyüğü küçük aralıklara ayırıyorum. Bölme olduğu için EBOB yapmam lazım. EBOB otuz altı ile yirmi sekiz diyelim. yirmi sekiz ve otuz altıyı bölen en büyük sayımız dörttür. Peki bunun birimi nedir? Metre. dört metre neyi veriyor bize? İki ağaç arasındaki mesafeyi veriyor. Demek ki iki ağaç arası dört metre, dört metre, dört metre olacak şekilde bölünecek. Bizim böldüğümüz yer bahçenin çevresi. Çevreyi ben iki ağaç aralığı mesafeye bölersem kaç tane ağaç lazım olduğunu bulurum. Çevremiz iki çarpı otuz altı artı yirmi sekiz bölü iki ağaç arası mesafe dört. Buradan da otuz iki ağaç gerekir. Kenar uzunlukları kırk sekiz metre ve altmış metre olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçe eş alanlı kare şeklindeki parçalara ayrılıp oluşan tüm kare parçaların köşelerine birer ağaç dikiliyor. Bu işi tamamlamak için en az kaç ağaç gerekir demiş. Bahçemizi çizdik. Uzun kenarımız altmış, kısa kenarımız kırk sekiz metreymiş. Buraya altmış yazdım. altmış metre. Buraya da kırk sekiz metre yazdım. Ben ne yapıyorum? Eş alanlı kare parsellere ayırıyorum. Kare parçalara ayırıyorum. Büyüğü yine bölerek küçük parçalara ayırıyorum. O zaman EBOB kullanıyorum. altmış ile kırk sekizin E B O B'u on ikidir arkadaşlar. Demek ki her bir aralık on iki olacakmış. altmışın içinde on iki beş kere var. bir, iki, üç, dört, beş aralık. kırk sekizin içinde dört kere var. Şekilde tam oturmuş. bir, iki, üç, dört. Şimdi görselleşmesi için bunu size göstereyim. Dikeyde beş eş parçaya böldüm. Yatayda da dört eş parçaya böleceğim.
Bu karelerin köşelerine ağaç dikecekmişim. Şimdi dört aralık varsa bir kenarda bir, iki, üç, dört, beş ağaç var. Yani şurada her birinde beş ağaç var. Dikeyde beş, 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 bir, iki, üç, dört, beş aralık vardı. altı tane kenar olacak. Toplamda altı kenarımız var. Her kenarda beş ağaç olduğu için altı kere beşten otuz ağaç gerekir. Kenar uzunlukları beş santim ve sekiz santim olan dikdörtgenler kullanılarak en küçük alana sahip bir kare elde edilmek isteniyor. Bu iş için en az kaç dikdörtgen kullanılmaktadır? Bunun görselini bir çizelim. Görselinde küçük dikdörtgenleri yan yana üst üste kullanıyorum. Yani katlaya katlaya küçükten büyük bir şey elde etmek istiyorum. O zaman bu ne sorusudur? Ekok sorusudur. Ekok beş sekiz diyorum. beş ve sekiz aralarında asal olduğu için beş ile sekizin ekoku nedir? kırktır. E peki bunun birimi nedir? Santimetre. kırk santimetre bize neyi verir? Buradaki kenarın uzunluğunu verir. Karenin bir kenarı. Ben bu karenin içine kaç tane dikdörtgen sığacağını nasıl bulurum? İki boyutlu olduğu için biraz önceki soruda ağaç, çevre, tek boyut gibi düşünüyoruz. Çevreden gittik. Bu iki boyutlu olduğu için alandan gitmemiz lazım. Karenin alanını bir tane dikdörtgenin alanına bölersem içerisine kaç tane o dikdörtgenlerden sığacağını bulurum. Karenin alanı nedir? kırk çarpı kırk. Dikdörtgenin alanı nedir? Kısa çarpı uzun kenar. beş çarpı sekiz. kırkı beşe bölersem sekiz. kırka sekize bölersem beş. Gidip de bu çarpma işlemlerini yapıp sonra bölme yapmayın. Buradan da yine
Kırk yapar.
demek ki kırk tane dikdörtgen kullanılmalıdır. Taban ayrıtları üç yüz altmışa dört yüz yirmi santim olan bir odanın tabanı özdeş kare fayansları ile kaplanacaktır. En az kaç fayans kullanılmalıdır demiş. Bu sefer de tam tersi. Ne yapıyorum? Büyük bir taban var. Onu küçük karelere bölüyorum. Şeklimiz bu. Uzun kenarımız dört yüz yirmi. Kısa kenarımız üç yüz altmış santimetre. Büyüğü küçük parçalara ayırdığım için EBOB sorusu. dört yüz yirmi ile üç yüz altmışın E B O B'unu bulmam lazım. E B O B olduğu için ikisine de ona böleyim. kırk ikiye otuz altı. Sonra ikisini de altıya böleyim. yediye altı. E B O B'ları kaçmış? altmış santimetre. Demek ki bu altmış santimetre neymiş arkadaşlar? Şuradaki bir kenarı altmış santimetre olan fayanstır. E yine aynı mantık. Kaç tane fayans kullanmak ne demek? İçine kaç tane sığar demek. Dikdörtgenin alanını bir tane karenin alanına bölüyorum. Dikdörtgenin alanı dört yüz yirmi çarpı üç yüz altmış.
Bir tane karenin alanı da altmış çarpı altmış. Sadeleştirirsem buradan yedi, buradan altı gelir. altı kere yedi, kırk iki tane fayans gerekirmiş. Boyutları iki, dört, beş santim olan dikdörtgen prizma şeklindeki tahta bloklar üst üste yan yan dizilerek küpler yapılacaktır. Tahta bloklardan toplamda üç bin iki yüz otuz altı tane bulunduğuna göre en az kaç sayıda eş küpler yapılırsa kaç tanesi artar demiş. Burada da yine aynı mantığımız var. Dikdörtgen prizması şeklindeki tuğla gibi düşünebilirsiniz. Bu tuğlaları birleştirip üç boyutlu bir küp tamamlanacak. Yine küçükten büyük elde ettiğim için ekok sorusudur bu. iki, dört, beşin ekokunu buluyorum. Ekok iki, dört, beş. iki, dört, beş en az kaçta buluşur arkadaşlar? yirmide buluşur. yirmi santimetreymiş. Demek ki küpün bir kenarının uzunluğu yirmi santim. Yine aynı mantıkla kaç tane tuğla kullanılır diyelim biz dikdörtgen prizması şeklinde. Küpün hacmini bir tane tuğlanın hacmine bölmem lazım. Küpün hacmi nedir? üç kenarının çarpımı, yani yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi. Tuğlanın hacmi nedir? iki çarpı dört çarpı beş. Sadeleştirirsem bunları buradan on gelir, buradan beş gelir, buradan dört gelir. O da ne yapar? iki yüz tuğla diyelim. üç bin iki yüz otuz altı tane tuğlamız varmış. iki yüz, iki yüz, iki yüz. Demek ki her iki yüzde bir küp yapabiliyorum. iki yüzün katlarından gittiğimde üç bin iki yüz otuz altıya en yakın olan üç bin iki yüz tuğla var. üç bin iki yüz tam bölünür. E o zaman burada fazlalık kaç tane var? üç bin iki yüz otuz altıdan üç bin iki yüzü çıkartırsam otuz altı tuğla artar. Bir havuza Ali üç, Erdi on iki, Güneş sekiz saatte bir girmektedir. Hepsi beraber aynı anda havuza girdikten Güneşin yedinci kez girişine kadar geçen sürede Ali ve Erdi kaç kez havuza girmişlerdir diye okuyalım soruyu. Şimdi arkadaşlar birinciyi girdi, yedinciyi girecek. Yani Güneş altı kez daha girecek. yedi, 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 altı kez daha girecek. altı kere sekiz, Güneş sekiz saatte bir girdiği için altı kere sekiz, kırk sekiz saat yapıyor. Yani Güneşin yedinci kez girişi kırk sekiz saat sonra olacak. kırk sekiz saat içerisinde de Ali ve Erdi kaç kez birlikte havuza girerler demiş. Ali üç saatte bir, Erdi on iki saatte bir. üç ile on ikinin ekokunu almam lazım. Sayılar birbirinin katı olunca büyük sayı ekoku veriyordu. Demek ki bunlar her on iki saatte bir birlikte havuza giriyorlar. kırk sekizi de on ikiye bölersem dört kez toplamda birlikte girmiş olurlar. Şekilde bir odanın kare tabanının fayanslarıyla döşenmesi gösterilmiştir. A dikdörtgenin uzunlukları otuza elli, B dikdörtgenin uzunlukları yirmiye kırkmış. Odanın tabanı bir yirmi beş metrekareden büyük olduğuna göre en az kaç metrekare olmalıdır demiş. Şimdi bakıyorum, burada bir örüntü var mı? Burası otuz, burası kırk. otuz kırk daha yetmiş. Yani her seferinde burası yetmiş yetmiş devam ediyor. Bu sonuç itibariyle bir kare oluşturacak. Yandan yetmiş yetmiş yetmiş. Üstten elli elli elli. Yani elli elli elli, yetmiş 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 bunların bir yerde buluşuyor olması lazım. elli ile yetmişin ekokunu alıyorum. elli ile yetmiş üç yüz elli santimetrede buluşur. Karenin bir kenarının uzunluğu en az üç yüz elli santimetre olması lazım. Tam olarak sığabilmesi için. üç yüz elli santimetre de üç buçuk metre yapar. üç buçukla da üç buçuğu çarparsak, çünkü bizim odamızın tabanı kare. üç buçukla üç buçuğu çarparsam otuz beş ile otuz beşi çarptım bin iki yüz yirmi beş. Virgülden sonra da iki tane basamak var. Toplamda on iki yirmi beş metrekare olur. Yani odamızın taban alanı en az on iki yirmi beş metrekare olmalıdır. Evet arkadaşlar, EBOB EKOK'la ilgili oldukça çok fazla soru tipi var. Temeli budur, mantığı budur. Ee, bu mantığı bilirseniz zaten soruyu anlarsanız EBOB mu EKOK mu kafanızda kurgulayabilirsiniz. Hepsinin mantığı aynı. Sorunun sadece hikayesi değişiyor. Başaracağınıza eminim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.